Türkiye'nin yüzde yüz yerli ve milli ürünü HAVELSAN Drive, tüm verileri güvenle depolamayı ve paylaşmayı sağlayan bir bulut drive platformudur. HAVELSAN Drive, dünyadaki benzerlerinden çok daha üstün özelliklerle hizmetinizde. E-posta ve Outlook modülleri, medya ön izleme, ofis, not ve takvim uygulamaları, S Q L yedekleme, paylaşma yönetimi, versiyonlama, klasör dinleme, transfer, güçlü arama. HAVELSAN Drive'a işten, evden, hareket halindeyken tüm mobil cihaz ve bilgisayarlardan her zaman kolayca erişilebilir. Dosyalarınızın yanı sıra e-postalarınızı, takvimlerinizi ve notlarınızı tek platform üzerinden yönetebilirsiniz. HAVELSAN Drive'la e-posta aracılığıyla iletilemeyen büyük boyutlu verilerin çift yönlü güvenli linklerle sorunsuz transferini sağlayabilir, uygulama içi işbirliği sayesinde aynı doküman üzerinde çalışabilirsiniz. Ayrıca dosyalarda yapılan tüm değişikliklerin kaydını tutabilir ve geçmiş kopyalara geri dönebilirsiniz. HAVELSAN Drive'a yüklenmiş olan tüm veriler, virüs ve hacklenme gibi siber tehditlerin yanında hırsızlık, kaza, doğal afetler gibi fiziksel tehditlere karşı da her koşulda güvenle korunur. Kurum içi bölümler ve birimler bazında sunulan yetkilendirme sistemiyle kontrol ve takip mekanizması olası iç tehditlere karşı her zaman tetiktedir. HAVELSAN Drive ile işlem türü, işlem tarihi, kullanıcı adı, kişi adı ve soyadı, bilgisayar adı, M A C adresi ve I P adresi gibi tüm kullanıcı ve dosya aktiviteleri detaylı bir şekilde kayıt altında tutulur. HAVELSAN Drive, kullanıcıların kişisel verileri için de ideal bir depolama alanıdır. Müzik, fotoğraf ve video gibi son kullanıcıya ait tüm belge ve medyaların otomatik yedekleri alınır. HAVELSAN Drive. Güvenle sakla, rahatça eriş, kolayca paylaş.